Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere böyle bir saat içerisinde falan bitirebileceğiniz çok güzel bir clutch çanta tarifi paylaşacağım. Bunu böyle organizer olarak da kullanabilirsiniz. Çanta içlerinde inanılmaz keyifli bir yapım var. O kadar kolay ki örgüye ilk kez başlayanlar da eminim ki çok rahatlıkla yapabilir. Bakın çok orijinal bir fermuar kullanacağız. Böyle kendi iç kısmında delikleri var ve bakın sanki makine dikişi yapılmış gibi o kadar düzgün duruyor ki şöyle ağız kısmını göstermek istiyorum. Desen de oldukça kolay. Sık iğne ve trabzanlardan oluşuyor modelimiz. Şöyle taban kısmında bakın göstermek istiyorum. Burada daha derin isterseniz tabanı daha farklı olarak da çalışabilirsiniz. Hemen şöyle çantamızın ağız kısmını açıp fermuarını açıp şöyle iç kısmını da görelim. Bakın tertemiz bir görüntüsü var. Bakar mısınız? Ben bu çantaya astar dikmedim ama sizler isterseniz astarlama yapabilirsiniz. Ben direkt bu haliyle kullanacağım. Böyle çanta içlerinde cüzdan olarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten düzenleyici olarak da oldukça kullanışlı oluyor. Böyle alçık diyebileceğim güzel bir çanta oldu. İsterseniz elcik daha uzun saplar da yapabilirsiniz. Kendi ipiyle yine saplar da hazırlayabilirsiniz. Deri aksesuarlar kullanabilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış. Gerçekten keyifli, kolay bir yapımı var. Bütün detayları da video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için kullanmış olduğum malzemelerimi Aksa Örgü Butik'ten almıştım. Merak edenler için iletişim bilgilerini videonun açıklama kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Bakın böyle kendinden delikleri olan hazır bir fermuar kullanacağım. Şöyle bakın iç kısmını göstermek istiyorum. Uzunluğu 30 santim. Böyle fermuarlı delikleri olan çok güzel bir fermuar. Şimdi buna uygun parçamı örüp hazırladım. Çok çok basit. Sadece sık iğne ve ikili trabzandan oluşan çok sade bir model. Montajını yapmadan önce içerisine astarlama yapabilirsiniz ama ben şimdi astarsız olarak yerleştireceğim. Bu parçamın uzun, yani genişliği de 32 santime yakın, derinliği de 18 santim olacak şekilde ördüm. Burada toplamda 47 zincirle başladım. Zincir sayısının hiçbir önemi yok. Burada zinciri şu delikli kısımların bir tık dışında çıkacak şekilde çekmemizde fayda var ki içerisine fermuarı bakın şöyle yerleştirdiğimiz zaman içine tam otursun. Bu arada örgüyü en son buharlı ütüyle de ütülüyoruz. Eğer ipiniz açılma yapıyorsa bunu da hesap ederek başlamanızda fayda var. Sayılarınız farklı olabilir. İlla ki böyle raf ip kullanmak zorunda değilsiniz. Makrome iplerle, daha farklı iplerle, koton iplerle de yapabilirsiniz. Daha farklı çalışmalar da yapabilirsiniz. Burada çok basit bir mantıkla şimdi çantamızı hazırlamış olacağız. Şimdi yine raf ip kullanacağım. Buradaki raf iple çalışırken tığ numaram 3.75 milimdi. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Şimdi hemen modeli nasıl başladım? 2 sıra sık iğne, 2 sıra trabzan, 2 sıra sık iğne, 2 sıra trabzandan oluşan Çok çok kolay bir örnek ama örgüye yeni başlayanlar için göstermekte fayda var. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğüm ayardan bir tık gevşek olacak şekilde şöyle zincirlerimi hazırlıyorum. Şimdi bir miktar zincirimizi çekelim. Burada küçük bir örnek tarif edeceğim. Dediğim gibi zinciri fermuarın ölçüsüne göre çekmekte fayda var. Ya da böyle hazır bir fermuar kullanmak yerine kendiniz de astar ve fermuar da yapabilirsiniz. Ölçünüzü ne kadar istiyorsanız o kadar zincirinizi çekebilirsiniz. Şimdi zincirin düz kısmını değil tersini çeviriyorum. Arkada bulunan şu kesik çizgileri kullanacağız. Bakın buralar. Şimdi son zinciri bırakıyorum. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batıp ilmek çıkardım. İki ilmeğim var, doluyorum. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğnemi ördüm. Bir sonraki zincire geliyorum. Tekrar ilmek çıkardım ve sık iğne. Şimdi bu şekilde zincirin sonuna kadar sık iğnelerimizi öreceğiz. Şimdi istiyorum ki son zincire kadar gelelim. Sıramızın sonuna geldik. Son zincire 3 tane sık iğne örüyoruz. Hemen yapalım. 1, aynı boşluğa ikinci sık iğne, ipi de şöyle arka tarafa alıyorum. Aynı zincire üçüncü sık iğnemi örüyorum. Dönüşte 3 tane sık iğne ördük. Şimdi karşı tarafa geçiyoruz. Bakın başak başak görünüyor bunlar. Hemen sık iğnelerin dibine batıyoruz aslında. Yine zincirli noktaya batıp bu defa iki çizgi tığ üzerinde duracak. Bu şekilde şimdi sıra sonuna kadar kısa ipi de gizleyerek sık iğnelerimizi örüyoruz. Şöyle sıra sonuna kadar gelelim. Bu arada çantam için 100 gram rafya ip yeterli oldu. Tabii daha farklı rafyalar kullanıyorsanız metrajı değişeceği için inceliği ve kalınlığından kaynaklı olarak metraj değişeceği için gramaj da otomatik olarak değişir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi son zincire geldim. Burada hemen şöyle bir tane sık iğnemi ördüm ve geliyorum, burada bir kaydırma yapacağım. Hemen ilk sık iğnenin tepesine batıyorum, ilmek çıkardım, kaydırma yapıyorum. Başlarken bir sık iğne, bitirirken bir sık iğne, kaydırma ile beraber bu son zincirin olduğu noktada 3 tane sık iğneyi bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Şimdi bir zincir çekip yukarı çıkıyorum. Bundan sonra hiç artırma yok. İsterseniz bir sıra artış da yapabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Şimdi geldim. İlk sık iğnenin tam ortasına batıyorum. Tığım da arkadan bu şekilde çıkıyor. Ortalarına battım, tepelerine batmadım. Sık iğne örüyorum. Bir sonraki sık iğnenin şöyle tam orta kısmına batıyorum. İlmek çıkarıp bir miktar da uzatıyorum ki rafya ipin dokusunu öldürmeyelim, ezmeyelim.
Tam ortalarına batarak iki sıra bu şekilde sık iğne örüyorum. Bakın tam ortasına batıyorum. İlmek çıkardım ve sık iğne. Sık iğnelerin tam orta kısımlarına, tepelerine değil, tam ortalarına batarak her bir sık iğnenin içerisine batarak dönüşte de aynı işlemi yapacağız. Ama akılda soru kalmasın, yeni başlayanlar için şu kısmı göstermekte fayda var. Zaten örgü bilenler bu aşamaya kadar çok rahatlıkla yapmışlardır. Ama örgü bilmeyenler için, yeni başlayanlar için birlikte ördüklerimiz oluyor bazen. O yüzden onlara da eşlik etmek adına birlikte götürmekte fayda var. Şimdi şu kısımda bakın dönüşteki sık iğnelere de batıyorum. 3 tane sık iğnemiz vardı burada. Birinciye battım. Hemen şöyle ikinci sık iğneye, üçüncü sık iğnenin tam ortasına. Dönüşü bu şekilde sağlamış oldum bakın. Herhangi bir ters çevirme vesaire yok. Hep aynı yüzde örüyoruz. Hiç örgüyü ters çevirmiyoruz. Böyle sık iğnelerimizi örüyoruz. Sık iğnelerin içerisine. 2 sıra sık iğne, 2 sıra ikili trabzan yapıyorum. Daha farklı desenler de uygulayabilirsiniz. Ya da tamamen böyle hep sık iğnelerin içerisine batarak başak başak bir görüntü elde ederek de örgünüzü tamamlayabilirsiniz. Şimdi son sık iğnenin de tepesine, yani tam ortasına gelip sık iğnemi ördüm. Şimdi burada kaydırma noktası var bakın. Kaydırmayı gördüğümde hemen ilk sık iğnenin şöyle tepesine batıyorum. İlmek çıkarıp tekrar kaydırma yapıyorum. Kaydırma üzerine kaydırma denk gelmiş oluyor. Bakın şöyle ilk iki sırayı ördüğümüzde hemen çanta çukurlaşmaya başlıyor zaten. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi iki sıra trabzan sırasını öreceğiz. Bunun için de şöyle 1, 2, 3 zincirle yukarı çıkıyorum. Bu 3 zincirde bir trabzan kabul edeceğiz. Tığıma doluyorum. Bu kaydırmanın trabzanı olacak. Şimdi ilk sık iğnenin tepesine geliyorum. İlmek çıkardım. Doladığım için 3 ilmek var. Tekrar doladım ikisini birlikte. Yine doladım, ikisini birlikte örerek ikili trabzan ördüm. Tığıma doluyorum. Bir sonraki sık iğnenin tepesine batarak tekrar ikili trabzan örüyorum. Doladım. Bir sonraki sık iğnenin tekrar tepesine ikili trabzan örüyorum. Şimdi bu şekilde her birinin tepesine ikili trabzan örerek sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızın sonuna geldik. Son sık iğnenin de tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Ve şimdi kaydırma var. Zincirin bakın olduğu nokta kaydırmanın noktası. Bu yüzden zincire dokunmuyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. İlmek çıkardım. Bekleyen ilmekten kaydırıyorum. Bu kaydırma zincirin tepesini veriyor bize. Tepe boşluğunu veriyor bakın. Bu arada böyle kapanmış oluyor. Şimdi yine bir sıra daha ikili trabzan öreceğimiz için 3 zincirle yukarı çıkıyoruz.
Tığıma doluyorum. Hemen ilk gelen kaydırma yaptığım trabzanın tepesine batarak ikili trabzan örüyorum. Doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine batıp tekrar ikili trabzan. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi yine her bir trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan örerek sıra sonuna kadar geleceğiz. Şimdi bakın örgümüzü en son ördükten sonra, çünkü elimizi illaki bozuyoruz örerken, buharlı ütüyle şöyle düzleştirerek örgüyü buharlı ütüyle direkt üzerine ütümüzü basabiliriz. Bu iplerde herhangi bir bozulma vesaire olmuyor. Şimdi ikili trabzanlarımızı tamamlayalım. Bir sırada sık iğneye nasıl başlıyoruz? Hemen bunu tarif etmeye geçelim. Sıramızı tamamladık. Son trabzanın üzerinde trabzan ördükten sonra bakın yine zincirli nokta geliyor. Zincire hiç dokunmadan ilk trabzanın tepesine batıyorum. İlmek çıkardım. Kaydırma yapıyorum. Bu kaydırma bakın zincirin tepe boşluğunu veriyor bize. Şimdi bir zincirle yukarı çıkıp gelen trabzanın ilk trabzanın tepesine batarak hemen sık iğnelere başlıyorum. Şimdi burada trabzanların tepelerine sık iğneler örüyorum. Şöyle birazcık da uzata uzata sık iğnelerimi oluşturuyorum. Şimdi bir sıra bu şekilde sık iğnemizi örelim. Hemen ikinci sırayı bir kez daha göstermek istiyorum. Sıramızın sonuna geldik. Son trabzana da sık iğnemi örüyorum ve kaydırma noktasına hiç dokunmuyorum. Bakın kaydırma hep kaydırma şeklinde üst üste ilerliyor. İlk sık iğnenin şöyle tepesine batıyorum. İlmek çıkardım. Kaydırmamı yaptım. Bir zincirle yukarı çıktım. İlk sık iğnenin hemen şöyle ortasına batıyorum. Bakın tam orta kısmına batıp ilmek çıkarıp tekrar sık iğneler örüyorum. Tam ortasına batıyorum bakın. V şeklinde duran sık iğnelerin tam şöyle ortasına batarak bir sıra daha sık iğne örüyorum. Ben burada 2 sıra sık iğne ördüm. Sizler 3 sıra sık iğne, 3 sıra trabzan yapabilirsiniz ya da 1 sıra trabzan, 3 sıra sık iğne. Yani ne kadar istiyorsanız buradaki sayılarla oynayabilirsiniz. Ben 2-2 olacak şekilde çalıştım. Hemen şöyle bakın göstermek istiyorum. 2 sıra sık iğne, 2 sıra trabzan. Sonra bunu elimle güzelce şöyle tabandan itibaren düzlüyorum. Düz bir zeminde ütü masasının üzerinde güzelce buhar verip ütülüyorum. Bakın bu şekilde bitiriyoruz. En sonda ipi kopartmıyorum. Şimdi burada göreceksiniz zaten. Tarifimiz bu şekilde. Bunu kaç sıra ördük? Trabzan sırasını sayalım. 1, 2, 3, 4 sıra trabzan sırasını tekrar ettim. 47 zincirle başlamıştım. Fermuarım 30 santim. Örgümün eni 32 santim, boyu da 18 santim oldu derinliği. Bu çalışma için dediğim gibi 100 gram rafya iplik yeterli oldu. Şimdi burada son kısımda bakın Yine aynı şekilde kaydırmayı yaptık. Yine 3.75 ile örmüştüm bu çalışmayı. Buharlı ütüyle de güzelce ütüledim. Eğer astarlama yapacaksanız bu aşamada kumaşı çantanıza geçirin. Sonrasında fermuara montajını yapın. Şimdi montaj yapmak için 2,5 milim tığ kullanacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Sebebi de şu, delikler küçük olduğu için bakın deliklerden geçebilecek bir tığ numarası olması gerekiyor. Başlangıçta da şöyle tığınızı bir miktar içine böyle yerleştirip çıkartırsanız, delikleri bir miktar büyütürseniz daha rahat geçirirsiniz. Şimdi burada, şu tam kenara denk geldiği için bir iki tane atlayacağım. Şimdi montajını yapıyorum artık çantamızın. Kaydırmayı yaptık bakın. Şöyle görelim. Son sık iğneyi ördük. İlk sık iğnenin tepesine batıp kaydırmayı yaptık. Kenar kısmı da bakın birleştirme kısmı da bu şekilde görünüyor. Şimdi bir sonraki sık iğneye batıp ilmek çıkarıp tekrar bir kaydırma yapıyorum. Şimdi bir sonrakine batıyorum. Artık burada fermuar yerleştireceğim. Hemen şöyle ilk deliğe batıyorum. İpi de şöyle bakın yürüteceğim. Önce çantaya battım, sonra deri parçaya battım. İlmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten geçirdim. Hafif esnetiyorum. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. Ve bir sonraki deliğe batıp buradan ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten geçiriyorum. Bazen aynı deliğe iki kere batabilirsiniz eşit gelmesi için. Şimdi yerleştirdiğimizde yani sayılar eşit olmayabilir. Aynı deliğe iki tane de batabilirsiniz. Örneğin şöyle gösterelim. Şimdi buradaki baştaki bakın battığım sık iğneye tekrar batıyorum. Buradaki bir sonraki deliğe batıyorum. Ya çantanıza ya da fermuarın deliğine hangisi ne batmak gerekiyorsa iki tane o şekilde batışlar yaparak ilerlemeniz gerekiyor. Hemen bir sonrakine battım. Bakın şöyle ilmeklerimi çıkartıyorum. Çıkardığım ilmeği de bekleyen ilmekten geçiriyorum. Şimdi böyle kaydırmalar yaparak bu deri parçayı bu yüzünü geçirdikten sonra hemen şu kısımda şöyle birkaç tane kaydırma yapacağım fermuara batmadan. Sonra buradaki delikli kısma gelip bu defa buradan aynı işlemi yapacağım. Dönerek ta uç kısma kadar, buraya kadar montajını yapıp çantamı artık bitirmiş olacağım. Çantamızı size tarif etmiş olduğumuz gibi bitirdik. Bakın iki sıra sık iğne ile başlamıştık. İki sıra sık iğne ile bitirerek çantamızı tamamladık. Şöyle yakından da göstermek istiyorum bakın. Sadece kaydırmalar yaptık. Bu kısımda ise şöyle 4 tane sık iğneyi boş bırakarak kaydırmalar yapıp tekrar bu yüzde de yine kaydırmalar yaparak çantamızı tamamlamış olduk. Bakın şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum. Dediğim gibi sizler isterseniz astarlama Yapabilirsiniz ama ben bu haliyle böyle düzenleyici olarak, cüzdan olarak, böyle alçık olarak kullanmayı planlıyorum. İsterseniz elcik de kullanabilirsiniz. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.